Ailen mi yok senin? İstemedi mi seni ailen? Sen zaten bu yüzüğü bana aile olalım diye vermedin mi?
Evleniyorum ya lan ben. Ey kurban oldum be. Dövüyor musun, seviyor musun anlayamadım. Aha. Geldi benim sarıyla kara. Ben kendim bile çekemiyorum ha bu ara. Geldim, geldim. Kokusunu mu aldınız lan? <laughs>
İçeri girebilir miyim? Konuşmamız gerekiyor.
Nerede mezarı babamın?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum. Nasıl öldü?
Kazaya kurban gitti dediler.
Dediler. Kim? Ya bak seni sormuyorum ha. Babamı soruyorum. Ya sen neredeydin bunca sene? Ne içtin, ne yedin? Kıl gün geçtim ben onları. Babam ya. Nereliydi mesela? Bir köyü var mıydı? Bir fotoğrafı belki.
Yok. Hiçbir şey yok babanın, hiç kimsesi yok. Hem öksüz hem yetim.
Ben gibi ha? Yok oğlu yok işte.
Çok acı çekiyorsun biliyorum.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun sen.
Oğlum.
Bak oğlum deme. Şş, sakın ha. Sakın deme. Şuramda duruyor sakın. Ne güzel alışmıştım ben be. Vallahi alıştırmıştım kendimi. Her gece ne güzel hikayeler kuruyordum kafamda. Beni doğurup bırakan kadın haklı çıkaracak hikayeler. Birinde çok fakirdi mesela. Süt alacak parası yoktu. Ne yapsındı? O yüzden bıraktı beni.
Birinde kocası çok dövüyordu. Babam. Ben zarar görmeyeyim diye bırakmıştı. Bak bu söyleyeceğime inanmayacağını biliyorum ama hiç umurumda değil biliyor musun? Birinde bedenini satıyordu. Sırf beni bataklıkta büyütmesin diye bırakmıştı. Buna bile razıydım lan. Ama hiç, benim kafamın içindeki hikayelerde, hiçbirinde annemin böyle koskocaman pembe bir köşkte çocuklarını büyüttüğü bir hikayem yoktu. Yoktu yani öyle bir hikaye.
Ben isteyerek vermedim seni Hasan. Seni benden zorla aldım.
Ya Allah aşkına kim senden neyi zorla alabilir ya? Ha? Sen dışarıdan hiç kendine baktın mı? Ulan senin evine biri taş atacak olsa sen o taşa kafa atarsın kafa. Bana gelince mi eğdin o başını? Ulan hadi tamam. Baban diyelim ki senden beter çıktı, baş edemedin. E buldun ya izini. Bulmuşsun. Adım belli, kimliğin belli. Hadi bulduğundan da çok haz etmedin diyelim. Ben buna hiç bulaşmayayım dedin. Bak buna da tamam. Karşına çıktım ben senin be. Teyze dedim ben sana. Oturduk çay içtik biz seninle, sohbet ettik. Defalarca ya. Defalarca. Ya sen beni doğuran kadınsın ha. Hiç mi ya? Hiç mi? Ulan bu kadar mı hiçim?
Bak,
Ya dokunma bana. Dokunma bana, kalk. Kalk, acındırma bana kendini.
ne desen haklısın.
Ya ben haklı olmak istemiyorum işte. Bir kere de sen bir şey söyle, ben ikna olayım.
Öyle gerekti. Hepinizin huzuru için öyle gerekti.
<laughs> Yine yok oldu, yok işte. Sen bana bir desene, sen niye geldin buraya?
Çok öfkelisin. Çok haklısın. Öfkelenmekte. Ama kardeşlerin senin düşmanın değil ki. Onların hiçbir suçu yok. Hıncını onlardan çıkarma. Bütün suçlu benim. Ne yapacaksan bana yap.
Tabii. Oğulların için geldim. Ben de kime ne soruyorum ya? Sen oğlun hapse girmesin ben gireyim diye Emine'yi parayla susturmuş kadınsın be.
Hayır ben ikiniz de hapse girmeyin diye yaptım bunu.
Ya ne hayırı, bırak hadi.
Bütün suçu kendim üstlenmek için yaptım.
Sen bu söylediklerine kendin inanıyor musun gerçekten? Ya benim evimden çıkıp gider misin lütfen?
Hasan, bak ben buraya beni affetmen için geldim.
Çık dedim hadi.
Affet beni. Ne olur affet beni. Öfkeni kus, bana kus. Ne yapacaksan bana yap. Ama onlar senin kardeşlerin. Düşmanın değil ki onlar. Hıncını benden çıkar. Hadi benden çıkar hıncını. Ne yapacaksan bana yap.
Ya çık git dedim sana. Sen var ya şu kadarcık merhamet hak etmiyorsun ha. Şimdi o çocukların için, oğulların için dertleniyorsun ya sen. Bak ben senin o derdini nasıl büyütüyorum. Bak ben o derdini nasıl büyütüyorum seni. Seni o derdinle nasıl gebertiyorum ben.
Hasan yapma.
Çık git dedim sana.
Hasan yapma.
Çık git benim evimden.
Yapma, bütün suçlu benim oğlum.
Çık git dedim sana.
Ne yapacaksan bana yap Hasan.
Havle ve la kuvvete ya Allah Allah.
Hasan ben onlar kadar seni de düşünüyorum.
Kadın laftan anlamıyor ki arkadaş.
Oğlum lütfen ne yapacaksan bana yap Hasan. Hasan bak ne diyeceğim.
Başlayacağım Hasan'ından, çık kadın evimden.
Bak beni dinle Hasan. Hasan bak bütün suç benim. Onların hiçbir suçu yok. Onlar senin kardeşin. Hasan ne olur yapma, bir şey yapma.
He öyle. Al şunu da.
Bak onlar senin kardeşin. Bütün kabahat benim. Duydun mu beni? Bütün kabahat benim. Bütün kabahat benim. Bütün kabahat benim. Oğlum.